Ve değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından siyasete doğru devam ediyor. Reklam sonrasında İzmir özelinde ve Türkiye'nin gerçeklerine dair Sayın Zenginoğlu'nun açıklamalarını ve mesajlarını almaya devam edeceğiz. İlk bölümde aslında özetle aktarmamız gereken ayrıntı şeydi. Sadece İzmir için değil, yurt genelinde hizmete talip olan insanların öncelikle zamanın çok kıymetli olduğunu idrak etmesi gerekiyor.
Partizanlık yapmayacağız. Hizmet adamını getireceğiz.
Ekonomik kaynakları çok doğru heba etmeden kullanmaması gerekiyor.
Kullanmak gerekiyor. Evet. Planlı, planlı.
Bu anlamda da işin ehli kişilerle,
Ve çağın değerlerine göre, çağın kafaya göre değil, çağın değerlerine, gelişen çağın değerlerine göre planlama yapacaksın.
evet, bu doğrultuda da bazı beyin göçlerini engelleyebilmek adına da işin ehli insanlarla bir kurul oluşturup ortak akılla yönetmesi gerekiyor dediniz.
Kesinlikle. Şimdi Türkiye'nin <clears throat> birçok il bunu yaşıyor da İzmir için söylüyorum. Birinci sorunu, yani işsizlik, su sorunu, yol sorunu, çevre kirliliği sorunu, işte betonlaşma sorunu, yeşil hasreti. İzmir gibi yerde yeşil hasreti. Betonlaştı her taraf. Bunun örneği var. Bunun gibi bir sürü sokakta affedersiniz kardeşlerimiz, bacılarımız, eşlerimiz gidecek tuvalet yok. Bayanlar için ayrı bir tuvalet yapılmamış. Medeni bir şehirde bu olması lazım ya. Sokak işportacıdan geçilmiyor, tinerciden geçilmiyor. Sosyal devletin bunu yapmaya hakkı yok. Tinerci alacaksın, besleyeceksin, tedavi ettireceksin. Sokaktaki dilenciyi alacaksın, durakla dilenciden geçilmiyor.
İyileştirip hayata dahil edilmesi gerekiyor.
Nasıl bir Büyükşehir Belediye? Ben Büyükşehir Belediye Başkanı olayım, bir tanesi sokakta dilenci göremezsin. Alır hepsini, karnını doyururum, çalışacak olan iş veririm, hasta olanı tedavi ederim. Sosyal devletsin. Babanın parasıyla da yapmıyorsun. Belediyeli kanunda %15 geliri %15'ini bu kabil şeylere vermek zorundasın zaten. Esnafa bile para vermek zorundasın ihtiyaç olanlara. Şimdi İzmir'in birinci sorunu, bütün bu birinci sorunun önüne geçen bence İzmir kimlik kültürü yaratılmamış. Buraya gelmiş Artvinli, Artvin Derneği'ni kurmuş. Erzurum gelmiş, Erzurum Derneği'ni kurmuş, Diyarbakır gelmiş, Diyarbakır Derneği'ni kurmuş, işte Kars gelmiş, Kars'ı kurmuş, Ağrı gelmiş, Ağrı kurmuş.
Geniş yelpazede kurulan dernekler var.
Dernek ne yapmış? Ya sen İzmir'de yaşıyorsun. Sen Erzurum kökenli İzmirlisin. Sen Artvin kökenli İzmirlisin. Derneğin adı da bu olacak. Kendi kültürünü İzmir kültürü içerisine motive ederek, İzmir'i de zenginleştirerek birlik bütünlük içerisinde hayatiyete devam etme.
Ayrıştırılmadan, birleştirici olarak, evet.
Ayrıştırma olmadan İzmir'in kimliksizliği birinci soru. İzmir'in kimliksizliği eğer ortadan kalkarsa siyasette akort edilir, hizmette akort edilir. Edilemiyor. Bremen mızıkacıları gibi İzmir. Buraya adam bir yere blok olmuş. Ben CHP'liyim, ben AK Partiliyim, ben doğru yolcuyum, ben işte sosyal, ben MHP'liyim. Ya ol, kimi istiyorsan onu tut ama sandıkta o elini o iman tahtasına koy. O insan kolay yetişmiyor. Yerin altındaki cevhere trilyonlarca harcıyoruz, iniyoruz onu çıkaralım diye. Ya işletmeye müsait ya değil. Ama yerin üstünde yetişmiş insan cevheri var. 40 senede ancak yetişiyor bir insan. Ona niye sahip çıkmıyorsun ya? Yani hırlıya bu insan başına getirmiyorsun. Ne zaman uyanacağız biz? Bu uyku ne zaman bitecek? Ya zaten ölünce, ebediyete gidince asırlarca uyuyacağız. Bırak uyanın artık ya. Uyansın millet. Hangi kim ölse o canını verdiği uğrunda feda ettiği ki siyasi parti lideri cenazesine gelecek veya hastası olduğu zaman biz birbirimizi iç içeyiz ya. Birbirimizi kucaklayacağız. Birbirimizi seveceğiz. Yani etnik ayrımlık, dinsel ayrımlık, bölgecilik çok ayıp bir şey. Çağın dışında kalmış. Herkes bizim birinci sınıf vatandaşımızdır. Ta ki ayrılıkçı oluncaya kadar, ta ki bölücü oluncaya kadar, ta ki bizim kırmızı çizgilerimiz var. Bu ülkenin kırmızı çizgileri var. Nedir o? Atatürkçülük ülküsü içerisinde vücut bulmuş çağdaş Türkiye, devletin, milletin milli bekası, uygarlığa yönelmiş olarak çağdaş uygarlıkların zirvesine aşabilmek idealiyle birleşmiş olan bir millet varlığını koruma, var etme, yaşatma, yükseltme.
Peki ben hemen size sorayım. O kırmızı çizgiler konusunda şu anda neredeyiz Sayın Zenginoğlu?
Bakınız, sizi tebrik ederim.
Çünkü gerçekten çok önemli bir süreçten de geçiyoruz.
Çok güzel, çok güzel bir şey söylediniz.
Sadece yerel seçimler değil, yurt genelinde yaşanan olaylar.
Kimse, kimse şunu bunu yapmasın. Bakın sene, bakar mısınız? 1972 Milli Yol Atatürkçülük, bu ülkenin yolunun Atatürkçü olduğunu yayınlayan adamım. Öğrenciyken Yüksek Öğrenim Gençliği Teşkilatı yayın organı Atayolu, genel yönetmeni benim. Bizim yayınımız. Türkiye büyük, güçlü Türkiye ideali demişiz. Ankara'da Güçlü Türkiye gazetesini çıkaran, bu mesajı veren adam benim. Ulu Önder Yüce Atatürk devletin yapmadığını, üniversitelerin yapmadığını yaparak Ulu Önder Yüce Atatürk'ün şeceresini yayınlayarak sapkınlara, sapıklara, meczuplara cevap veren, Ulu Önder Yüce Atatürk'ün Karamanlı olduğunu, özbeöz Türk evladı olduğunu belgeleyen yazar benim. İzmir Atatürkçü Aydınlar Başkanı olan adam benim. Yani ben Atatürkçü değilim, ben vatanperver değilim de sen misin ya?
Ben bu sesle, bu yürekle söylüyorum. Türk gençliğinin nasıl bir gençlik olması lazım? Gelir bugün birçok yerde de yardımcı ders kitabı okutuluyor. Eserin sahibi benim. Şimdi bu yürekle, bu davanın içinden gelmiş, bu davaya gönül vermiş bir vatan evladı olarak sesleniyorum. Gelin siyasi hizibi, siyasi partizanlığı bir tarafa bırakalım. İzmir için, milli sorunlarımızın çözümü için bir ve beraber hareket edelim. Yetişmiş değerlere sahip çıkalım. Ben şimdi emsal olur diye isim vermek istemiyorum. Bizim adayların içerisinde şimdi adı şanı, ünü, milli sınırlarımızı aşmış insanlar var ya. Bunlara niye sahip çıkmıyoruz? Niye partizanlıklara bunları harcamaya gidiyoruz? Hangi yürekle, hangi vicdanla? Yani bizim kimsenin dürüstlüğüne lafımız yok. Hepsi dürüst. Hepsine saygı. Hepsi proper insan. Zaten gelip İzmir'e hizmete talip olmakla o asaletini gösteriyor. Ama bu bir ustalık meselesidir ya. Bir ustalık meselesi. Usta var içimizde. Bu ustaları getirelim. Bu millete hizmet etsin Allah rızası için ya. Ya ben kendim istemiyorum bakın. Kime istiyorsanız ona verin ama bu adam bunları göz ardı etmeyin. İzmir'i göz ardı etmeyin. Çocuklarınızın yarınlarını göz ardı etmeyin. Çocuklarınızı düşünerek, onların gözünün içine bakarak oy verin, sizi vicdanınız doğru yola götürecektir. Yani bilemiyorum. Ben İzmir'i çok tutucu, kuru kuruna, körü körüne bir partizanlık bataklığına batmış olarak görüyorum. Bu hükümet olsa da aynı şeyi söylerim. Belediyede olsa aynı şeyi söylerim. İlçede olsa aynı şeyi söylerim. Partizanlık bizi hiçbir yere götüremez. Hizmet sektörünü gerçekleştirecek, hizmet sektörünü sevk ve idare edecek kabiliyetli, yetenekteki evlatlarımızı, kardeşlerimizi iş başına getirelim. Sorunlarımızı çözelim. Çağa yüzü ak olarak gidelim. Yani bir Paris'e gittiğimiz zaman, bir Londra'ya gittiğimiz zaman, bir Washington'a gittiğimiz zaman başımızı eğmeyelim, garipleşmeyelim ya benim ülkemde niye böyle bir şey yok demeyelim Allah rızası aşkına ya.
Dimdik yukarıda değil mi?
Biz olamamışız. İtimat buyurun. İzmir benim tarif ettiğim ölçeklerde bir belediye başkanının başkanlığında Paris'i de arkada bırakır, Washington'u da arkada bırakır, Londra'yı da arkada. Buna itimat etsin herkes. İzmir'i Allah vermiş, yaratmış. Buradaki jeopolitik, jeostratejik ve coğrafi konum, tarihi zenginlik, kültür zenginliği, doğanın verimliliği hiçbir yerde yok.
İzmir'in ruhu çok güzel zaten. O şüphesiz tartışılamayacak bir şey ama beden konusunda o bedeni inşa eden Yetkililer konusunda biraz daha farklı değişimlerin, değişikliklerin bundan sonraki süreçte yaşanması gerekiyor.
Hiçbir yani
Şu ana kadar süreçte özellikle daha önceki yıllarda, bundan önceki seçimleri yine baz alacak olursak üvey evlat muamelesi gördü. Bir takım kaynaklar aktarılması gerektiği gibi aktarılmadı. Farklı bazı başlıklardan bahsedildi ama tabii ki bunlar konuşulur, tartışılır.
Ben ona inanmıyorum. Hayır, inanmıyorum.
Mesele bundan sonraki süreçte hayalini kurduğumuz İzmir'i bir şekilde inşa edebilmek.
Hayır. Hayır, ona inanmıyorum. Ona inanmıyorum. Devletin içinden gelen birisiyim. Bütün kurumlarını bilen birisiyim.
Bahanesi yok diyorsunuz.
Herkes beni tanıyor. Ben başbakanlık müşavirdim ama böyle diğer sıradan müşavirler gibi değildim. Ben çok aktif, çok yönlü ve hizmette de paylaşılmayan bir adamdım. Cumhuriyet tarihinde bir kişi, bir müşavir bir başbakana veya başbakan devlet bakanına müşavirlik yapar. Ben 5 kişiye birden paylaşılamıyor. 5 kişinin birden müşavirliğini yaptım. Yani ben doğru söylerim. Onun için de çok yönlü yetişmiş bir insanım.
İstendiği zaman olurdu diyorsunuz.
Bu bilgimle söylüyorum. İzmir'e devletin kaynakları akıtıldı, akıtılıyor. Bütün taşınmaz malların tasarrufu verildi. Bütün binaların, bu kadar iş yerlerinin efendim vergileri, su parasıdır, otobüs parasıdır. Belediye ticaret müessesesi değil ki. Ticari bir mesele, hizmet sektörüdür belediye. Belediyenin altyapı hizmetleri, toplu konut hizmeti, imar planlaması, kentsel dönüşüm, yapı denetimi, özel çevre koruma, tapu kadastro, coğrafi bilgi, çevrimcilik, bölgesel kalkınma, bir sürü projeleri olan sosyal belediyecilik, kültürel belediyecilik, sanatsal belediyecilik, çağdaş belediyecilik vasıflarıyla bir sürü yönleri bulunan efendim bir kurum. Yani sen gelir de oraya ticari zihniyetle ya ben buraya efendim taş döşeteyim, ne kadar kazanırım, işte otobüs çalıştırayım ne kadar kazanırım, işte sudan ne kadar kazanırım, bunun hesabını belediye zarar sokmayacaksın, evet dengeleyeceksin. Ama insanı yaşat ki şehir yaşasın. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsan yaşamıyorsa bana ne o şehirden? Sen gitmişsin Alsancak'ta veya Karşıyaka'da veyahut da efendim Urla'da altından villa yapmışsa, benim karnım açsa, sırtım çıplaksa bana ne senin villandan, apartmanından servet çiftliğinden ya. Benim karnımı doyur önce. Benim sırtımı giydir önce. Ben bir yaşayayım, bir nefes alayım ki ondan sonra etrafı göreyim de ya alkışlayayım ya aklım varsa sana vereyim veyahut da emeğim varsa emeğimi katayım daha ileri gitsin. Onun için açın sayısı tokun sayısından çok olan bir toplumda zaten barıştan, huzurdan, mutluluktan bahsedemezsin. Çok abesle iştigaldir. Tokun sayısı hatta acın sayısı olmayacak. Ama acın sayısı çok az sayıda olacak ki millet katılımcılıkla onun da karnını doyursun. Milletin çoğunluğu açsa, sen İzmir'i altınla kaplamışsın bütün caddelerini. Bana ne?
Veya devlet olarak söyleyelim. İzmir büyük. İzmir, sen İstanbul'da Boğaz Köprüsü'nü yapmışsın. İzmir'de abideler dikmişsin. Ankara'da efendim Zümrüt'ten caddeler döşemişsin. Ben yarınım ne olacak diye düşünürsem yerin dibine gitsin o eserler. Benim vatandaşın yarını düşünme düşüncesi, endişesi kafalardan silinmelidir. Devletin görevi de budur. Vatandaş yüksek morala sahip, morali yüksek, huzurlu ve mutlu olmalıdır.
Orta kesim diye tabir ettiğimiz kesim yeniden var olmalıdır.
Ana taşıyıcı kolon
Şimdi zengin ve yoksul olarak iki kategoride ayrılıyor.
ülkenin demokrasinin, sosyal hayatın ana taşıyıcısı kolon olan, ana taşıyıcı kolonu olan orta direk var edilmelidir, ihya edilmelidir.
Evet.
Onun için hükümette de kabahat var. Yok mu? Var. Ama ben orada Sayın Başbakan'ı hiçbir surette suçlamıyorum. O kurumdan gelen birisi olarak Başbakanı, Sayın Başbakan'ın suçu varsa suçlu etrafıdır. Çünkü kuş kanat meselesi. Orada başbakan kadrosuyla, ekibiyle çalışır. Sorar. Sorar, biliyorum uzmanlar var. Orada o göstermek için oturmuyor orada. Yetişmiş insanlar var. O uzman yağcılık yapmamalıdır. Mevzuata aykırı olan milli hedef ve menfaatlarımıza, ülkenin milli çıkarlarına aykırı olan şeye müdahale etmeli, yapmamalı. Biz yapmadık. Konseyle çalıştım. En önemli biriminde çalıştım. Konsey bana İstanbul'la ilgili bir emir verdi. Bunu takip et dedi. Yapmadım. Bir başka şeyde dedi. Yapmadım. İlk alınan başbakanlık müşaviri konsey kararıyla benim. Yapmadım. Yapmam da. Benim danışmanı yaptığım bakanlar hiçbirisi 12 Eylül sonrası hesap vermedi, çağrılmadı. Beni Kızılay'da Doktor Abdullah Bey'in muayenehanesinde bakan uzat senin elini öpeceğim dedi bana. Sen dedi çok değerli bir insan. Senin sayende dedi bizim ifademizi almadı, bir şey çıktı. Çok şeye müdahale ettim çünkü. Sen de müdahale et. O iyi niyetle, çok iyi niyetle, çok iyi bir ruhla onu istiyor. Ama mevzuata aykırı mı değil mi? Bunun altında ne var, üstünde ne var? Onu hazırlayıp Sayın Başbakan'ın önüne koymak senin görevin. Onun için suçlu varsa, hatalar varsa ki var, bunlar etrafının suçu, kabahati. Ben olsam Sayın Başbakan'la, benim de hemşerim, o Rizeli, ben Artvinliyim, rahatlıkla isterse beni görevden alsın, Sayın Başbakan'ın bu şu sebepten dolayı mahsurludur. Veya muhalefete malzeme olması bakımından mahsurludur. Veyahut işte dış politika olarak mahsur bir şey koyar.
Birçok ayrıntı var.
O zaman eğer sen o ölçekte değilsen adam bulup veya başka atraksiyonlar yapıp oraya o makama gidip kapatma.
İnanılmaz hassas noktalar var.
Aynı şey Büyükşehir Belediyesi için söylüyorum şimdi.
Vatandaşın sadakatinden, bağlılığından bilinçli, bilinçsiz bağlılığından dolayı onu kullanarak hizmet edecek adamın önünü kesme.
Evet.
Eğer İzmir'i seviyorsan bu fedakarlığı yap. Bak ben nasıl diyorsam ki benim dışımda bilhassa iki tane çok değerli belediye başkanı adayı var. Efendim gerek ise 28'inde yapacağım konuşmada bunu da deklar edeceğim. Belki bunların adına bir başka fedakarlıkla bir başka görevler de yapacağım. Çünkü İzmir için varım. Benim yüreğim İzmir için, vatanım için, milletim için çarpıyor. Yıllardır aynı sevdayla geldim, aynı sevdayla gidiyorum. O bakımdan fedakarlık yapması lazım, hizipçilik yapmaması lazım. İzmir'in başka şansı yoktur. Bakınız bu seçim çok önemlidir. Böyle bir şans bir daha İzmir'in eline geçmeyecektir. İzmir'e yazık etmeyin, yazık olmasın. Ne olursunuz Allah rızası için, çilinizin çocuğunuzun hatırı için doğru karar verin, doğru insanı seçin. Ne olursun yalvarıyorum.
Evet, 30 Mart gerçekten dönüm noktası sayılabilecek bir tarih.
Evet, evet.
Özellikle yaşanan olaylar, seçimlere yüklenen anlamlar ve yaşananlar.
Çok önemli. Politize etmesin, hiç kimse politize etmesin. Yani
Dolayısıyla oy kullanacak her vatandaşın,
şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Lütfen partizanlıktan adayları ayırsınlar. Bakın benim o işaret ettiğim, İzmir'i taşıyacağına inandığım o iki tane belediye başkanı Odun Partisi'nden koysun onlara oy veririm.
ki son dönemlerde çok kullanıldı olan.
Parti önemli değil, ayırın. Partiyi ayırın, Ankara'yı ayırın. Buraya hizmet verecek. Yarın bir başka siyasi parti iktidara gelse dahi bu belediye başkanını aynı hizmet safhasını tutun. Yani insanı tutun, hizmet edecek adamı tutun. Yani şimdi sokağa çıkmışız. Son model bir Mercedes. Nefis. Ama ilk defa o anda direksiyona oturan bir adam var. Bir de o bir tarafta bizim Hacı Murat var. Ama 30 senelik bir adam, şoför. Buradan Ankara'ya gideceksin. Hangisinin arabasına binersin ya? Ben Hacı Murat'a binerim.
<laughs> Tabii ki.
Beni hedefime o taşır çünkü. O beni taşıyamaz ya.
O güvenilirlik çok önemli. Her şeyden daha kıymetli.
Tabii.
Şah damarı gibi hem yerel yönetimlerde hem günlük hayatımızda.
Ehliyet önemli. Ehliyet, liyakat, inisiyatif. Şimdi adam çok pırıl pırıldır, dürüsttür. Tahsillidir, kültürlüdür, liyakatsizdir. Veyahut da inisiyatifini kullanamıyor. İnisiyatif şudur, biz bürokraside hep inisiyatif kullandık. Çünkü bizim yasalarımız şöyle, bazı hizmetleri yapma şansını senin elinden çekip alıyor. Yapamazsın. Yasalara bağlı kal, yapamazsın, engelliyor. Ama inisiyatif diye bir olay var. Eğer vatandaşın, milletin, vatanın, memleketin uğruna, selametine, yararına ise Onu o şekilde kullanacaksın. Yoruma muhtaç orada.
Evet.
O yorumu ha ya yasa ben böyle diyor kardeşim, ben bunu olabilir diyor. Çünkü olur diye demiyor. Hepsini olabilir, verebilir diye. Ha, bu yasa böyle, ben bunu vermem diyor. Atıyor kenara. Olmaz. İnisiyatifini kullan. Ya beni bunu yaparsam görevden alırlar. Cehennemin dibine git. Vatandaşa hizmet etmek zorundasın. Sen orada beslenesin diye var değilsin sen. Cehennemin dibine git. Eğer sende o yürek yoksa, o sadakat yoksa oraya gelme zaten. Geliyorsan, peki Çanakkale'deki o yüce şehit, bacağında mermi olan, gırtlağında mermi olan o ölümsüz yüce Allah'ın en yüce kulu, efendim o kahraman asker, benim canım var ya beni düşman öldür diye kaçsaydı sen biz var mıydık şimdi? Yoktuk. O zaman bu milletin varlığı için kendini gerektiğin zaman feda edeceksin.
Asla ve kat. Evet.
Feda etmesini bileceksin. Edenler var. Adnan Menderes nur içinde yatsın. Saygıyla, hürmetle anıyorum. Nur içinde yatsın. Bu millet için, bu millete olan sevdası için hiçbir suçu olmadan demokrasi şehidi olarak dar ağacına gitmiştir. Hangi vatandaş çıktı da biz Menderes'iz diye sokağa çıktı veya biz şu paşayız veya şu şahsız diye çıktı ama Hrant, hepimiz Hrant Dink'iz diye sokağa çıktı hepsi. Bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Atatürk Türkiye'sinde, Fevzi Çakmak'ın Türkiye'sinde, Karabekir'in Türkiye'sinde, Kanuni'nin Türkiye'sinde, Fatih'in Türkiye'sinde, Yavuz'un Türkiye'sinde ben şaşkınlık içindeyim. Ha, bunu anlayamıyorum. Bir toplum, hani bir il bozulabilir, bir mahalle bozulabilir, bir 81 vilayet birden nasıl bu hale gelir? Ha, Sayın Başbakan'ı saygıyla selamlıyorum, katılıyorum. İzin verilirse, benim görevim değil belediye başkanı adayı olarak bu. Bu siyasi şeye girer. Ama gerekirse bunları da bilen birisiyim. Evet, Türkiye'de paralel yapılaşma vardır. O kadar paralel yapılaşma vardır ki ilan edilmemiş devlet yapısı da oluşmuştur ve uzak ülkelerin baş içinde ikamet eden Cumhurbaşkanı veya devlet başkanı mahiyetinde oturan, Türkiye'yi oradan yönetmeye kalkışan yapılaşma vardır. Hükümet bunun gereğini yapmalıdır. Cesur yüreğiyle, kararlılığıyla bunu yapmalıdır.
Evet.
Çünkü hükümet de hançerlenmiştir. Bu millet de hançerlenmiştir. Ben bu ülkenin evladı olarak bunu hazmedemiyorum. Bu ülkenin şey. Ha, eğer bir tane devletimiz var. Hepimiz onun etrafında bütünleşeceğiz. Git sandığa hür iradenle. Kimi istiyorsan ona oy ver. Seç. Ama seçildikten sonra ona saygı duymak zorundasın. Başbakansa sayın başbakan demek zorundasın. Adıyla hitap edemezsin. Bu ölçüsüzlük, terbiyesizliktir. O millete saygısızlıktır. Ben şu anda hiç sevmediğim bir siyasi partinin, hiç sevmediğim parti var efendim. Hiç sevmediğim partinin genel başkanına, ona gönül veren vatandaştan dolayı karşısına eğilirim, saygı sunarım.
Her şey için en önemli ayrıntı saygı.
Kesinlikle insanları seveceksin.
Evet.
Evet. Şimdi artık son dakikalara girmiş bulunmaktayız. Son mesajlarınızı alacağız Zenginoğlu. Özellikle sizin analizleriniz ve dolayısıyla yapacağınız tespitler tecrübelerinizden dolayı çok önemli.
Değerli İzmirliler,
Sizce 30 Mart sonrası nasıl bir İzmir tablosu ortaya çıkacak ve son mesajlarınız ne olacak?
değerli İzmirliler, 30 Mart'ın sonu iki tane şeydir. Ya köy olmaya devam edeceğiz, hatta köy vasfını dahi kaybetme şanssızlığıyla karşı karşıya kalacağız. Veyahut da İzmir vizyon kimlik sahibi marka kent olmuş, çağa yönelmiş, İzmir'i bir kalkınma hareketi içerisine sokmuş, şantiye haline getirmiş ve mamur, müreffeh, mutlu, efendim, çağın değerleriyle bütünleşmeyi başarmış bir İzmir'i kuracak, bize teslim edecek hizmet kadrolarını kazanma şansını elde etmiş olacağız.
Evet.
Bunun için de partizanlığı, şunun bunun, siyasi tercihlerin, siyasi yelpazedeki hizipçilerin laflarını değil, Türkiye'nin şartlarını, İzmir'in şartlarını, İzmir'in acil ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak elinizi vicdanınıza koyun. Bizim İzmir'imizi bu sorunları çözerek yarınlara taşıyacak marka bir İzmir'i, gelişmiş bir İzmir'i, çağdaş bir İzmir'i bize armağan edecek çok değerli adayımızı seçme konusunda birlikte, beraberlikte hareket edelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Saygılar. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Siyasete Doğru programında bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Farklı bir programda görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu günler diliyoruz.
I feel more and more excited.